Doğada olmak beni çok etkiliyor çünkü ağaçlar, o yeşilin her tonu inanılmaz derecede keyif verici ve güzel. Bence bir doğanın bir melodisi var zaten. Bu melodiye eşlik eden de renkler bence. Renkler de yeşil olması, yeşilin her ton olması benim için çok etkileyici ve güzel geliyor. Doğada olmak güzel bence. Ben Elif Balmuk, Pilates ve yoga eğitmeniyim. Hayat felsefem gülümsemek, çok sevmek, hayal kurmak ve tutkuyla bağlanmak. İşim de bunlardan bir tanesi ve yeşil tutkum var. Aşırı derecede yeşili seviyorum ve genel olarak herkes beni yeşil yeşil diye tanıyor. Yeşil giyen kız diye biliyorlar. Evim yeşil, araba yeşil, her şey yeşil o derece. Kalp çakrasının rengi yeşilmiş. Yogada öyle öğrenmiştim. Bu beni çok etkilemişti. Belki de o yüzden seviyorum. Çünkü ben sevmeyi çok seviyorum. Mutluluğu ve umudu ifade ediyor benim için. Mini tutkumla yeşilin ikisi birleşti ve benim hayalimdeki şey gerçek oldu aslında. Borusan Oto'daki süreç çok heyecanlıydı bizim için. İlk Can Bey bizimle çok ilgilendi. İnanılmaz heyecanlıydı o da bizim kadar en az. Ve bu renk ilk defa Türkiye'ye gelmiş galiba. Bize öyle söylediğinde ben çok etkilenmiştim. Dedim ki işte tamam, aradığım şey bu aslında. Heyecanlı bir süreçti bizim için. Oldu mu, oluyor mu, geldi mi, gelmiyor mu gibi bir süreçti. Ya biz şanslıydık ya Borusan Oto çok iyiydi. İnanılmaz derecede güzel ve kolay sonuçlandı. Biz bir günde diğer arabamızı satıp bu arabayı alabildik diyebiliriz. Borusan Oto bana güven hissettiriyor çünkü iletişim kuvvetli, herhangi bir şey olduğunda hemen aradığımızda ulaşabiliyoruz. Enerjisi güzel bir yer. Ben enerjiye çok önem veririm aslında. Oraya girdiğinde böyle rahat hissediyorsun, güvende hissediyorsun dediğim gibi. Enerjisi güzel insanlar var ve özellikle gülümsemek benim için önemli olduğu için insanlar güler yüzlü ve bu benim çok dikkatimi çekiyor. Yeşil Mini benim hayalimdi. Hayallerim gerçek oldu. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Hayaller gerçek olmak için var.